Kıymetli hocalarım, hafızlık bir yolculuk sürecidir. Bu süreçte öğrencilere hem öğreticisi hem de anne babası eşlik etmelidir. Bu videoda siz öğreticilerin hafızlık yolculuğu boyunca direksiyonu öğrencilere bırakarak onlara profesyonelce nasıl eşlik edebileceğinize dair öneriler yer alacaktır. Bu öneriler hafızlık hazırlık, hafızlık ezber ve sınava hazırlanan öğrenciler için üç ayrı başlık altında ele alınacaktır. Hafızlık hazırlık sürecindeki öğrenciler yolculuğa hazırlık aşamasındalardır. Bu süreçte öğrenciler kendilerini hedefledikleri varış noktasına çok uzakta gördükleri için kaygılanıp korkabilirler. Bu aşamadaki öğrencilere destek olabilmek için öğrenciye hafızlık süreci hakkında bilgi verilerek soru işaretleri giderilmelidir. Öğrencinin yanı sıra aileyi de bilgilendirmek süreci kolaylaştıracaktır. Öğrencilerin hafızlık sürecini anlamlandırmalarına yardımcı olunmalıdır. Yürüdüğü yola bir anlam atfedebilen öğrencilerin motivasyonlarını sağlamaları çok daha kolay olacaktır. Bu süreçte ezber kabiliyeti kadar öğrencilerin duygularını tanımaları ve fark etmeleri, zamanı yönetebilmeleri, problemlerle baş etme becerilerinin güçlü olması gibi konular da önemlidir. Alan uzmanlarından yardım alınarak öğrenciler bu konularda da desteklenmelidir. Öğrencilere sonuca değil, sürece odaklanmaları anlatılmalı ve bu konuda destek verilmelidir. Hafızlığı bitirmeye odaklanmak yerine hafızlığı yapıyor olmaktan keyif alan öğrencilerin başarı oranı artacaktır. Ezber dersleri haricinde ibadet, siyer, itikat gibi derslere ve değerler eğitimine de vakit ayrılmalıdır. Bu derslerden edineceği bilgi ve deneyimler öğrencilerin gelişimine katkı sağlayacak ve hafızlık sürecini anlamlandırmalarına yardımcı olacaktır. Öğrenciler kendilerine hedef belirlemeleri konusunda desteklenmelidir. Hafızlık ezber sürecindeki öğrencilerse artık yolculuğa başlamış ve yolculuk sürecinde zaman zaman kaçınılmaz olan sorunlarla karşılaşmaya başlamışlardır. Bu süreçte öğrenciler hafızlığın onları birçok şeyden mahrum bıraktığını düşünerek hafızlıkla ilgili olumsuz düşüncelere ve duygulara kapılabilirler. Bu durumda öğrenciler hafızlığın ne kadar güzel bir süreç olduğuna ikna edilmeye çalışılmadan evvel dinlenmeli, duygularının anlaşıldığı onlara hissettirilmeli ve düşünce ve duyguları için suçlanmamalı, yargılanmamalılardır. Ezber yapmak dışındaki herhangi bir meşguliyetin derslerine zarar vereceği düşüncesiyle öğrencileri farklı etkinliklerden mahrum bırakmamak gerekir. Çocuğun deneyimleyeceği farklı şeyleri hafızlıktan sonraya ertelemek hem hafızlığın ona engel olduğu düşüncesini pekiştirecek hem de çocuğun gelişimini sekteye uğratacaktır. Bazı öğrenciler hafızlığa devam etmek istemediklerini belirtebilirler. Bu durumda ceza ya da ödüllerle onları ikna etmeye çalışmak yerine önce bu isteklerinin sebebi tespit edilmeli, çözüm önerileri aile ve çocuk da dahil edilerek üretilmeli. Buna rağmen devam etmeye dair isteksizliği süren öğrenciler düşe kalka yol alır, zamanla alışılır denilerek zorlanmamalıdır. Öğrenciler hatalar yapabilirler.
Bu zamanlarda tıpkı bir navigasyonun yanlış yola saptığımızda eleştirmeden, suçlamadan, aşağılamadan direkt yeni bir rota çizmesi gibi çocuklara da hatalarını anlayıp tekrar etmeyecekleri yeni bir rota çizmeleri için destek olunmalıdır. Bu süreçteki öğrenciler hafızlığın hiç bitmeyeceğini düşünerek motivasyonlarını yitirebilirler. Bu durumda az kaldı, biraz sabret gibi ifadeler yerine duygularının anlaşıldığını hissettiren yoruldun biliyorum ama çok iyi gidiyorsun, yolu senin için kısaltamam ama hep sana destek olabilirim gibi cümlelerden faydalanmak daha yararlı olacaktır. Çocuklar bazen baş etmekte zorlandıkları yaşam olayları tecrübe edebilirler. Bu durumda onlara destek olmak gerektiği takdirde de bir ruh sağlığı uzmanına yönlendirmek gerekmektedir. Sınava hazırlanan öğrencilerse hem süreci tamamlamış olmanın mutluluğu hem de sınav stresi altındadırlar. Bu öğrenciler öncelikle hafızlığı bitirdikleri için takdir ve bunun tadını çıkarmaları için teşvik edilmelidir. Bitirdin ama sakın boşlama, sıkı bir şekilde derslerine asıl gibi ifadeler yerine öğrencilerin öncelikle başarılarının tadına varmaları sağlanmalıdır. Öğrenciler sınavı kazanamazlarsa her şeyin boşa gideceğine dair bir algıda olabilirler. Bunu pekiştirecek, çalışmayı bırakma, emeklerin heba olmasın. Asıl maraton şimdi başlıyor. Bak sınavı kazanamazsan onca emeğin boşa gidecek gibi ifadeler kullanmaktan kaçınılmalıdır. Sınav sürecine olması gerekenden fazla anlam yüklenmemelidir. Öğrenciler sürekli sınav tarihi hatırlatarak gerilmemelidir. Bu önerilerin hafızlık sürecinde hem öğreticiler olarak sizlerin hem de rehberlik ettiğiniz öğrencilerin işini kolaylaştırmasını umar, hepinize iyi çalışmalar dilerim.